Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün sizlere bir doğru parçasının orta noktasını bulmayı göstereceğim. Şu an tek gönye ile çizeceğiz. Gönyemizin bir kısmını bakın kağıdımızın köşesine dik olacak şekilde ayarladım. Sonra AB doğrusunu çiziyorum. Şu şekil rastgele bir AB doğrusu çizdim. Uygulamalarda size bu AB doğrusunu hazır verir. Buraya A yazdım. Buraya B yazdım. Sonra pergelimi alıyorum. B noktasına koyuyorum. Yarısından birazcık fazla olacak şekilde pergelimi açıyorum. Ve bir yay çiziyorum. Bu şekilde. Sonra hiç pergel açıklığını bozmadan A noktasına yine aynı şekilde pergelimi A noktasına koyuyorum. Yine bir yay çiziyorum. Sonra bunlar yardımcı çizgidir. Şurada fazlalık gördüğüm kısımları siliyorum. Unutmayalım arkadaşlar. Ana çizgilerimizi kalın, yardımcı çizgilerimizi ince çiziyoruz. Hangisi ana çizgi, hangisi yardımcı çizgi nasıl anlıyorduk? Bakın konumuz neydi? Bir doğru parçasının orta noktasını bulma. O zaman orta noktasını bulmaya çalışırken kullandığım yaylar nedir benim? Yardımcı çizgi. Tam orta noktasındaki çizgim ise ne olacaktır? Kalın çizgim. Geliyoruz. Burasıyla yukarıdaki yay, buraya 1 numaralı yay diyelim. Şu yaya. Diğer yaya da 2 numaralı yay diyelim. 1 numaralı yay ile 2 numaralı yayı geliyorum. Tam ortadan ne yapmış olduk? Kesmiş olduk. Yani bir doğruyu iki eşit parçaya böldük. Ya da bir doğru parçasının orta noktasını bulmuş olduk. İkisi de aynı yapılıyor. Bu kadar.